Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Yeni çıkan Cheetos Maxx'i deniyoruz.
Cips yiyoruz. Ben hiç doyamadım.
Bir dakika, anlamadım. Meryem araya girdi. Ne yiyorsunuz?
Yeni çıkan Cheetos Maxx'i deniyoruz.
Bakın.
Ya bu yeni mi çıktı?
Evet.
Şey diyeceğim. Ben hiç doyamadım.
Ay, çünkü belli. Habire yiyorsun. Tadı güzel mi?
Çok güzel.
Yeni mi çıkmış?
Evet.
Özelliği neymiş? Bakabilir miyim çocuklar?
Özelliği normal Cheetos peynirden daha büyük olması.
Evet. Başka?
Pringles'tan daha büyük.
Başka özelliği ne?
Ve
Şöyle paketine bakayım.
daha çok lezzetli, daha çok baharat olması.
Çocuklar, paketi gerçekten çok değişik. Şöyle siyah bir paket yapmışlar. Üstüne yeni. Boş yok yazmışlar. Yani içinde ne var?
Boş yok.
Yani ne boş yok? Yani hediye var diyor.
İçindeki şu kodu, evet.
Evet.
İçindeki kodu okuyorsun, içinden kola, Sprite, Fanta.
He, anladım. Bakayım neyliymiş tadı.
Peynirli.
Efsane peynir aromalıymış. Meryemciğim biraz paketini inceleyeyim, ondan sonra sana vereyim. Ama gerçekten paketi ilginçmiş. Daha önce siyah Cheetos hiç görmemiştim.
Ben acıktım. Acıktım.
Tadı nasıl?
Patates yiyeyim.
Bakın.
Peynirli mi? Yoğun bir peynir tadı geliyor mu?
Evet. Şöyle tarif edeyim. Normal Cheetos'tan yani çok daha fazla bir baharat ve daha çok bir acı tadı var.
Acı mı?
Yani altta bir baharat tadı geliyor. Hı.
He, ben arkadaşlar yemek isterdim ama ben gerçekten böyle peynirli çok soslu cipsler yemediğim için <laughs> tadına bakamıyorum.
Yiyemiyor arkadaşlar. Ben de öyle diyorum, niye yiyemiyorsun?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Onlar yiyorlar.
Bir arkadaşlar için bir ısırık alabilirsin.
Hayır, alamam.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben.
Beğenmedim.
Kahvaltıdaki peyniri nasıl yiyebiliyorsun?
Kahvaltıdaki peyniri yiyorum. Cipsi sevmediğim için. O peynirle bu peynir aynı değil
He.
Bu da peyniri aynı.
anneciğim. Hayır değil. Size afiyet olsun.
Görüşürüz.
Peki bu cipse bir puan verirseniz kaç 10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
Aptal.
10 üzerinden.
Ben bir.
10 üzerinden.
Ben bir.
1000 mi? Meryem o kadar beğenmiş arkadaşlar. 1000 verdi. Taha'ya soruyorum.
Ben birazcık şey yapacağım. 9,5.
9,5. O kadar mı güzel? O yarım puan nereden kırdın?
Ne de maçlaşmasın.
Ne olsun diye?
Böyle yani indire geldi yani.
<laughs> Yani 10 üzerinden 10 verirdim ama hani yarım puan bir kırayım dedi.
Hı.
Ama paketi çok havalıymış.
Bunu
Çok güzel.
Paketini çok beğendim.
bakkaldan almış.
Evet, bakkaldan aldık arkadaşlar. Umarım sizin de marketlerinizde ve bakkallarınızda vardır. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.
Kendinize iyi bakın.